Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor çalışmalar? Umarım çalışan herkes başarıya ulaşır diyerek videomuza giriş yapıyoruz. Bugün atanan bir öğretmen arkadaşımızla KPSS hakkında sohbet yapacağız. Umarım size faydalı olur.
İnşallah.
Evet, değerli öğretmenimize bir soru sorarak başlıyoruz.
Başlayalım bakalım. Atanalı 2 yıl oldu bu arada.
KPSS çalışma psikolojiniz nasıldı?
Nasıldı? Ben 2016 mezunuyum. 2014 ve 15'te, 16'da hatta 2,5 yıldı galiba. Biraz okulda derslerimiz aşırı yoğundu. Projelerimiz vardı. TÜBİTAK projeleri. Aşırı aşırı yoğundu. Hani hiçbir şekilde dershaneye gidebilme şansımız, imkanımız yoktu. Dershaneye kayıt yaptırmıştım ve gidememiştim. Boş yere para ödemiştim. Yıpranmış bir psikolojim vardı. Sonra 2016'da işte bir de bir ay uzatılmıştı KPSS süresi bazı olaylardan dolayı. 2017'de ilk defa dershaneye yazıldım ve 2017'de işte ilk defa gitmeye başladım daha doğrusu. Çok kötüydü psikolojim. Hani mezunsun, evdesin, nasıl ders çalışman gerekiyor bilmiyorsun. Bir de herkes bunu yaşıyordur belki. Ben kimle konuşsam herkes aynı şeyi söylüyor. Okulda öğrendiğimiz, üniversitede öğrendiğimiz eğitim bilimleri dersiyle KPSS'de çıkanın hiçbir alakası yoktu.
İşte bu biraz herkes işte orada zorluk yaşıyor.
Evet. Hani ben eğitim bilimleriyle ilgili ne öğrendiysem açıkçası dershanedeki hocalarımdan öğrendim. Ve bu bence bir yılda olabilecek bir şey değil. Hani yapan muhakkak ki vardır ama eğer temelin sıfırsa gerçekten bir yılda olabilecek bir şey değil. Çok sıkı çalıştırma gerektiriyor. Bir de anlayamıyorsun mesela niye öyle? Birçok ders görüyorsun, üniversitede gördüklerinle alakası yok. Ben çok zorlanmıştım. Hatta öğretmenimle, eğitim bilimleri hocamla çok konuşmuştuk. O demişti yavaş yavaş olur bu, sen daha yeni mezunsun diye. Öyle özellikle program geliştirmede çok zorlanmıştım.
Ama eğitim bilimlerine baktığımız zaman da tüm kavramlar böyle Birbirine benziyor gibi sanki. Çok kolay geliyor.
Evet,
Hani yaparım diyorsun, sınav zamanında tamam yaptım diyorsun ama sonuçlar açıklandığında bir hüsrana uğrayabiliyoruz.
evet, evet. Basit gibi görünüyor ama çok fazla çeldiricisi var aslında.
Zaten az önce işte dershane olayına değindiniz. Orada son yıl zaten üniversitenin son yılında KPSS ve üniversite zaten bir arada gitmesi biraz zor.
Çok zor. Hani branşa göre de belki değişiyordur ama benim için çok çok fazla zordu.
Peki hocam, size bir daha soru sorayım ki bu soru KPSS hazırlanan arkadaşlarımıza faydalı olacağını düşündüğüm bir soru. Bu süreçte hangi kaynakları önerirsiniz? Öğretmen öneriniz var mı? Neler yapması gerekli?
Ben açıkçası dershaneye giderek bu süreci yönettim. Çünkü benim zamanımda <laughs> demeyeyim, çok yıl olmadı. 3 yıldır atanmışlığım var ama şey internetteki hocalar o kadar yaygın değildi. Dershane daha fazla ön plandaydı. Hani benim hocam tabii ki vardı ama ya evet, hem çok bilinmiyordu hem de yaygın değildi ya.
Çok bilinmiyordu.
Daha çok dershane daha iyiymiş gibi lanse ediliyordu.
İşte dershanelerde ayrı bir, evet.
Yeni yeni gelişti ama bu bence uzaktan eğitim. Yeni yeni yani birkaç yıldır belki böyle daha iyidir. Benim hocalarımın dershanedeki hocalarım Kamil Hoca, Esra Hoca, onların YouTube kanalı var. Deka Akademi diyeydi. Ben onların notlarıyla çalıştım. İlk sene çok yüksek bir puan almadım ama ilk sene benim sıralamam iyiydi. Ben ikinci senemde de yüksek alamadım ama ilk senemin puanıyla ikinci senemin sonunda atandım. O zaman 2 sene geçerliydi KPSS. Ben Kamil Hoca'nın ve notlarıyla çalışmıştım. Program geliştirme, ölçme ve ÖYT. Ben bu şekilde çalışmıştım. Zaten ben Kamil Hoca'nın derslerine girdiğim için onun defterinin notları vardı. Esra Hoca'nın notları mükemmeldi. Anlattığı örnekler. Şu an mesela adaylık sınavında Kamil Hoca sayesinde eğitim yapmışımdır.
Sizin dershane hocanız değil mi hocam?
Evet. Kamil Hoca benim dershane hocamdı. Mükemmel biriydi.
Peki hocam, bu süreçte nasıl bir çalışma yöntemi izlediniz? Günde kaç soru çözdünüz? Konu sorumu yaptınız?
Onu da şöyle söyleyeyim.
Yani
Bak 2014 yılında almış olduğum bir <laughs> kitap. Burada bir program vardı. Ders buna çalışırken programı keşfettim. Hani verimli ders çalışma nasıl oluyor diye. İşte şu benim alanım vardı. Benim alanım olduğu için ben buna göre çalışıyordum.
şöyle inşallah gözükür ve İzleyen arkadaşlarımız da fayda sağlayabilir.
Faydalanın. Alan olmayanlara göre de var. Alan gelmeyen bölümlere göre de böyle var. Ha, bu kitap gerçekten benim için çok iyi oldu. Buna çalışırken fark etmiştim. 2000
İsterseniz bir yakınlaştıralım hocam. Bölüyorum ama.
şöyle tutayım. Bu programın iyi yanı şu. İlk zaman çok zorlanıyor insan. İlk birkaç hafta özellikle aşırı zorlanıyor. Of, sürekli ders mi çalışacağım diye. Günün büyük bir bölümünü ayırıyorsun. Ama şöyle bir avantajı oluyor. Bir gün bile ara verdiğinde vicdanen kendini çok kötü boşlukta hissediyorsun. Ben böyle çalışmıştım. Her gün işte 30 tane Türkçe sorusu çözüyordum. Benim bu alana göre çalışmıştım işte. Bizim alan zordu. Hani alan olmayan bölümler gerçekten çok avantajlı ya. Gerçekten daha iyi çalışma imkanları, fırsatları var. Alan çok zorluyor. Alana çalışıyorsun, eğitim arkada kalıyor. Eğitime çalışıyorsun, genelkultur, genelyetenek kalıyor ki benim en büyük avantajımın biri sayısalımın sağlam olmasıydı, temelimin.
Ya alan olursa tabii ki ders sayısı ve içerik fazlalaşıyor.
Evet. Ve şey, ben mesela vatandaşlık dersine son 2 ay, onda da benim hocamdaydı. Şu an hangi kanalda bilmiyorum. Esra Özkan.
Hoca Kafasında yeni açılan bir YouTube kanalı Hoca Kafasında şu an
Hı, oradaydı. Ben onu dinliyordum ve vatandaşlıktan hiç soru çözmeden yani ya bir boşum oluyordu ya bir yanlışım, gerisi doğru oluyordu. Günceller tabii ki günceli artık diyecek bir şey yok.
güncel.
<laughs> Güncelde.
Dünya üzerine sorular olabiliyor.
Evet. Yani tarihte benim dershanedeki hocam çok iyiydi. Hasan Hoca. Onun notları vardı. Tarihi o yüzden. Ben tarihi şöyle yapıyordum. Ha, bu programla ilgili onu söyleyeyim. Mesela pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Tabii ki dershanemiz oluyor ama dershanemi ben 3 güne sıkıştırmıştım. 3 gün gidiyordum. Geri kalan günler evdeydim. Ve ben sabah uyanınca hemen gidip mutfaktan kahvemi alıyordum. Telefonla uğraşmaya. Tabii o zaman bu kadar sosyal medya da aktif kullanılmıyordu. Hani
Ya şu an sosyal medya bizim içimizde.
çok aktif. Evet. Hani telefonunu alarmı kuruyordum. Mesela saat 8'de kalkıyordum. Kahvemi alıp geliyordum 8.15. Bir de benim bir özelliğim vardı. Bir deftere 8.15'te işte 8.40 arası şuna çalışacağım. Kahvaltı arası diye tek tek not alıyordum. Hani saatleri değiştirebiliyordum. Ay ben saatlik çalışmam diyenler oluyor ama ben o saatleri bir işim olduğunda değiştiriyordum. İşte ben sabah özellikle sabahları tarih çalışıyordum. Konuyu okuyordum. Kendimce notlar çıkarmıştım küçük A4'leri ikiye ayırıp. Birinci ünitede mesela yükselmeden başlıyordum. Yükselmeyi oku oku sonra yükselmeyle alakalı bütün soruları çözüyordum.
Ertesi gün yine öyle yapa yapa. Mesela 3 gün bunu yapıyordum ve yükselmeyi şu anda hatırlarım. Mesela AKS'de tarihten 5 soru çıktı adaylık kaldırmada. 5'ini de doğru yaptım. Hani unutulmuyor. Daha sonra kahvaltı yapıyordum. Kahvaltıdan sonra genellikle eğitim bilimleri çalışıyordum. Burada 2 saat yazıyor ama ben 1 saat, 1,5 saat çalıştığım da oluyordu. Hep sıralamam böyleydi. Tarih, kahvaltı, eğitim bilimleri. Ondan sonra işte matematikten soru çözüyordum. Çünkü sayısal sözel, sayısal sözel çalışmak gerekiyor diye düşünüyordum. Öyle olması da gerekiyor bence. Sonra matematikten çözüyordum. Matematikten sonra coğrafyaya bakıyordum. Alanıma bakıyordum. Ama benim bir avantajım da şu vardı. Vatandaşlık defterimiz vardı. Not defteri hoca vermişti. Anneme okuyordum. Anneme her akşam işte bir 15-20 dakika bazen okuyordum. Sonra da işte bu böyle olmayacak, unutacağım diye son 2 aya bırakmıştım. Esra Hoca'dan dinlemiştim.
Yani aslında her bu KPSS ya da sınav sürecine hazırlanan arkadaşlar programı kendisine göre hazırlama.
Evet.
Yani başkasının bir önerdiği programlı değil de kendi, evet,
Kendi bilişsel sürecimizi kendimiz yönetmeliyiz. Mesela ben yazarak anlayan biri olduğum için çok fazla vakit ayırıyordum yazmaya. Mesela tarihi bazıları okuyarak anlıyor, altını çiziyor. Ben özellikle kendime not çıkarıyordum. Çünkü yani öyle anlıyorum, öyle çalışmak daha iyi geliyordu bana. Bu şekilde çalışıyordum. Bu program gerçekten benim için çok iyiydi. Alan nerede? Alanda olan. Gerçekten bu benim için çok iyiydi.
Onunla eğer ki arkadaşlar görmek isterse.
Ee, şey, coğrafyayı da şöyle yapıyordum. Beyaz kalem mi? Öyle bir yayın vardı.
Yayıncılık mı?
Onun coğrafya kitabını. Çünkü onda haritalar vardı. Kendim çalışıyordum. Birinci üniteyi bitirip hemen soru çözmeye. Onu da öyle çok unutmam. Mesela bizim o zaman coğrafyada bir elmalı soru vardı. Haritada işte nerede ne yetişir diye. Çoğu kişi yanlış yapmıştı. Isparta olunca gülü mü işaretlemişti? Ben elmayı işaretlemiştim. Ya o da o kitap sayesindeydi. Beyaz Kalem'in coğrafya konu anlatımı çok güzeldi. Soruları da güzeldi. Bu şekilde.
Ya coğrafya dersinde aslında arkadaşlar çalışırken kendi haritalarını kendi oluşturursa, bir Türkiye haritası çizip ne neredeymiş kendileri yaparsa, yazarsa çok faydalı olur.
Evet. İşte benim çalıştığım kaynak öyleydi. Ben coğrafyadan hiç not çıkarmadım. Sadece o kitaptan çalışıyordum. Sadece o kitabın üzerinde renkli, çok güzel bir kitaptı o ya. Bir de rehberliğe, yani eğitim bilimlerine o zaman ihtiyaç vardı. İhtiyaç yayıncılık. Onun eğitim kitapları mükemmeldi, konu anlatımı. Ya böyle hikaye okuyormuşsun gibi mükemmel sarıyordu. Ama şimdi o kaldırıldı sonra bazı şeyden sonra, olaylardan sonra. Ama Allah var yayını güzeldi. Soruları da güzeldi.
Peki hocam, bir soru daha sorayım. Şimdi bu sınav sürecine hazırlanan arkadaşlar soru çözümünden sonra deneme ya da denemenin puanlarım düşük geliyor diyorlar.
Evet. Ama hiçbir deneme KPSS'yi yansıtmıyor ki. Hangi deneme yansıtabilir ki? Sadece biz seviyemizi ölçüyoruz kendimizce. Ama hiçbiri ÖSYM'nin yaptığı sınav kadar olamıyor.
İşte yani denemelere bakıyoruz. Düşük geliyor ya olmayacak deyip pes edebiliyoruz.
Gerek yok. Ben her zaman şunu söylerim. Yanlış yapman daha önemlidir. Yanlış doğruyu öğretir bize. Ya pes etmemek gerekiyor. Çok zor, çok yorucu bir süreç. Gerçekten düşünüyorum. Bir insanın hayatı bir yıl ya, bir yıl ediyor. Sınava giriyorsun, çıkıyorsun ve düşük puan alınca ya bir yıl daha mı çalışacağım? Ya da bir yıl daha mı çalışacak bu insan diyorsun. Zor.
Maalesef. Kaçıncı yılın atanmıştınız öğretmenim?
Kaç yıl?
Kaçıncı yılın?
2016 mezunuyum. 2019'un sonunda atandım.
2, 3, 3 yıl gibi.
İki buçuk yıl sonra falan. Üç, iki buçuk, üç. İşte onu da 2017 puanıyla atandım ben.
O 2 yıl geçerliliği vardı.
Evet,
Tamam. Peki hocam, son bir şey daha sorayım. Sizin de çok fazla zamanınızı almayayım.
tabii ki.
Bu süreçte KPSS adaylarına tavsiyeleriniz nelerdir? Ne yapsa başarı elde edebilirler?
Pes etmeyin. Saatlerce çalışmaya gerek yok. Anlamlı çalıştıktan sonra 5 saat de yeter, 4 saat de yeter. Ben kesinlikle saatlerce 8-10 saat çalışmadım. 4 saat, 5 saat ama anlamlı çalıştığımı düşünüyorum. Hani
Peki anlamlı çalışmadan kastettiğiniz?
kendi bilişsel sürecine göre bir program oluşturup çalışmalı herkes.
Hmm.
Hani işte gezmeye de vakit ayırmalı, eğlenmeye de. Tabii ki insan gezince vicdan azabı çekiyor ders çalışamadım diye ama bir insan gezmeli de, eğlenmeli de, eğlendikten sonra ders çalışmalı da. Ben bunu kardeşimde görmüştüm. Dışarı çıkıyor gece saat 11'de yürüyüş yapıp geliyor. 12'de akşam ders çalışmaya başlıyordu yine. Her şeyin vakti ve zamanı olmalı.
İşte planları, programı herkes kendine göre ayarlarsa
Ve kitap okumalıyız. Gerçekten özellikle bilimsel metinlerle alakalı soruları çok çözmeliyiz. Benim işte o yönden avantajlıydım. Paragraf çözmem güzeldi. Temelim sağlamdı matematik ve Türkçe'de.
işte herkes keşke öyle olsa şu an
Zor bir süreç.
iyi olurdu.
Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin.
Gerçekten çok zor bir süreç.
Umarım herkes atanır, kalbine göre bir yere gider.
İnşallah. Hocam teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Misafirimiz oldunuz. İnşallah bu süreçteki arkadaşlarımıza da biraz katkımız olmuştur diye düşünüyoruz.
İnşallah.
Rabbim herkesin emeğini karşılığını vermeyi nasip etsin inşallah.
Amin. İnşallah herkese kolay gelsin. Çalışan kazanır. İnşallah.
Elmasa kızarır diyoruz.
<laughs> Ve bitiriyor musunuz?
Evet, bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
İyi günler, kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.